Arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde ondalıklı sayılarla ilgili kazanım testi çözeceğiz. Hazırsanız hemen lafı uzatmadan mevzumuza girelim. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar ilk kesrimize bakacak olursak virgülden sonra iki tane sayı var. Virgülden sonra bir tane sayı var. Dolayısıyla bizim bu ifadeyi virgülden kurtarabilmemiz için ne yapmamız lazım? Hem payı hem de paydayı yüzle çarpmamız lazım. Niye yüzle çarpacağız? Virgülden sonra iki sayı var ya. Yüzün de iki tane sıfır var arkadaşlar. Dolayısıyla ne olacaktır? Virgülden kurtulacaktır. Pay kısmını ben yüzle çarparsam 10 yapar. Paydayı yüzle çarparsam 1 yapar. Artı diyorum. Bakın burada da virgülden sonra 3 sayı var. Virgülden sonra 2 sayı var arkadaşlar. Virgülden sonraki 3 sayıyı kurtarmak için ne yapmam lazım? Hem payı hem de paydayı 1000 ile çarpmam lazım. Pay kısmını 1000 ile çarparsam 10 olacak. Paydayı 1000 ile çarparsam 1 olur. Dolayısıyla 10 bölü 1'den 10 geldi. 10 bölü 1'den 10 geldi. 10 artı 10'dan da cevabımızı 20 olarak bulmuş oluruz. 2'ye geçelim şimdi. İşleminin sonucu kaçtır? Bakın arkadaşlar ilk kesri virgülden kurtarmak için ne yapmamız lazım? Hem payı hem de paydayı 10 ile çarpmam. Payı 10 ile çarparsam 120. Paydayı 10 ile çarparsam 12. Eksi diyorum. Bakın yine virgülden kurtarmak için 10 ile çarpmam lazım. Hem payı hem de paydayı unutmayalım. 15'i 10 ile çarparsam 150. Paydayı 10 ile çarparsam 15 olacak. Artı diyorum. Şimdi arkadaşlar virgülden sonra 3 sayı var. Virgülden sonra 2 sayı var. Demek ki benim kesri virgülden kurtarmam için hem payı hem de paydayı 1000 ile çarpmam lazım. 1000'i bakın pay kısmını 1000 ile çarparsam 160 olur. Paydayı 1000 ile çarparsam ne olacaktır? 16 olacaktır. Şimdi 120'yi 12'ye bölersem 10 gelir. 150'yi 15'e bölersem 10 gelir. 160'ı 16'ya bölersem de 10 gelir. Bakın 10 eksi 10 0 yapar. 0 artı 10'dan da cevabımız 10 olarak bulunmuş olur. 3'e baktık şimdi. Oran kaçtır diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada ondalıklı sayı olarak yazılmış. A virgül BC değil mi? Ondalıklı sayı olarak yazılmış. O yüzden ben 13 bölü 25 ifadesini ondalıklı sayı olması için ne yapmam lazım? Paydayı onun kuvvetleri şeklinde yapmam lazım. Ben şimdi paydada 25 var. 25'i neyle çarparsam onun katı olur? 4 ile çarparsam. Tabii hem payı hem de paydayı çarpmam lazım. Dolayısıyla arkadaşlar A virgül BC sayısı ne olacaktır? 52 bölü 100 olacaktır. Bu da 0,52 demektir. Bakın virgülden sonraki sayımız ne? BC. Burası B, burası C. Virgülden önceki kısımda A. Demek ki arkadaşlar A dediğimizde 0 oldu. Benzer şekilde şurayı yorumlayalım. Paydamızda 125 var. 125'i ben neyle çarparsam onun kuvveti olur. Arkadaşlar 8 ile çarparsam ne olacaktır? Hem payı hem de paydayı çarpıyorum tabi. 48 bölü 125'te 8'i çarptım. 1000 oldu. Eşittir. Ne olacaktır arkadaşlar? 0,048 olur. Demek ki bakın burası Hatta şurası x'miş, burası y'ymiş. Z dediğimizde 8'miş. A, B, C'yi toplayacağım. A, B, C'yi toplarsam arkadaşlar ne olacaktır buradan? 7 olacaktır. 7 bölü şimdi neyi toplayacağız? X, Y, Z'yi toplayacağız. X, Y, Z'yi de toplarsam 4 ile 8'i toplarsam 12. Dolayısıyla doğru cevabımız bakın A şıkkı. Hemen geldik 3'e. İşleminin sonucu kaçtır diye soruluyor. Virgülden sonra 2 sayımız var. Virgülden sonra 1 sayımız var. Dolayısıyla hem payı hem de paydayı ne yapmam lazım arkadaşlar? Virgülden kurtarmak için yüzde çarpmam lazım. Payı yüzde çarparsam 169 olur. Paydayı yüzde çarparsam 130 olur. Eksi, bakın arkadaşlar yine virgülden sonra 2 sayı var. Virgülden sonra 1 sayı var. Hem payı hem de paydayı yüzde genişletiyorum. 225 bölü 150 oldu. Artı diyorum. Yine benzer şekilde pay ve paydayı yüzde çarparsam arkadaşlar 144 bölü 120 olacaktır. Sadeleştirmelerimizi yapalım. Bakın 13'e bölersem 13, 13'e bölersem 10. 225'i 15'e bölersem 15, 15'e bölersem 10 gelecek. 144'ü 12'ye bölersem 12, 12'ye bölersem 10 gelecek. Yani 13 bölü 10, 15 bölü 10 ve 12 bölü 10. Bunların zaten paydaları eşit. Dolayısıyla paydamız da 10 olacak. Pay kısmımızda da 13 eksi 15 artı 12 oldu. 13 eksi 15 eksi 2 yapar. Eksi 2 ile de artı 12'yi toplarsam 10 yapar. 10 bölü 10'dan da cevabımızı 1 olarak bulmuş oluruz. Geçtik 5'e. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Arkadaşlar bakın şu kısmı nasıl yazarız? Hemen ben pratik olarak yazacağım. Şimdi devreden burada 9 olduğu için hemen ne yapıyorduk? Bu 59'u 1 artırıyordum. 60 oluyordu. Ama ne olacaktır arkadaşlar burada? 0,60 olacak. Yani 0,60 dediğimizde aslında 0,6'dır. Artı diyorum. Bakın yine devreden 9 olduğu için ne yapacağım arkadaşlar? Buradaki 19'u 1 artıracağım. Ne olacak? 20 olacak. Yani 0,20 bu da 0,2 demektir. Bölü. Bakın yine 9'da bitmiş arkadaşlar. O zaman 79'u ben burada ne yapmam lazım? 80 yapmam lazım. Yani 0, 0, arkadaşlar önünde de 2 tane 0 var. Ve ne diyeceğiz? 80 diyeceğiz. Bu işlemi yapalım. 0,6 ile 0,2'yi toplarsam 0,8 olacak. Bölü paydamızda da 0,00 80 ile 0,008 aynı şeydir arkadaşlar. Şimdi bakın paydamızı paydadan ne var arkadaşlar? Virgülden sonra 3 sayı var. Pay kısmımızda bir tane. Demek ki ben bu ifadeyi arkadaşlar virgülden kurtarabilmek için hem payı hem de paydayı 1000 ile çarpmam lazım.
Pay kısmını 1000 ile çarpacak olursam ne olacaktır? Sayı 800 olacaktır. Paydayı 1000 ile çarparsam 8 olacaktır. 800'ü de 8'e bölersem cevabımızı 100 olarak bulmuş oluruz. Bakın A şıkkında. 6'ya bakıyoruz. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Hemen arkadaşlar şu parantez içine yapalım. 13,364 6,636 ile toplayacağım. Burada virgüllerin alt alta gelmesi önemli. 6 ile 4'ü topladık. 10, 10, 10. Burası da arkadaşlar ne oldu? 20 oldu. Yani bakın şurası 20'ymiş. Diğeri de hemen bunu zihinden yaparız herhalde. 3,4 ile 2,1'i toplasam, yani 34 ile 21'i topluyormuş gibi düşün. Ne olurdu arkadaşlar? 55 olur değil mi? Ama aralarında virgül var. Dolayısıyla bakın burası da 5,5 oldu. Şimdi 20'den de 5,5'i çıkartırsam ne olacak arkadaşlar? 20'den 5 çıksa 15. Bir buçuk daha çıkartırsam 14,5 olacaktır. Doğru cevabımız bakın nerede var? C şıkkında var. 7'ye bakıyoruz. A ve B birer rakam olmak üzere. Bunlar önemli. İşleminin sonucu kaçtır? Arkadaşlar bakın harfli olarak kafanız karışıyorsa eğer herhangi A ve B'ye istediğiniz rakamı atayabilirsiniz. Mesela A ve B 1 olsa A eşittir 1, B eşittir 1 olsun. Tamam. O zaman ne olacak? A yerine 1 yazarsam 1,1 bölü 0,1 artı B'ye de 1 yazdım. 1 bölü 0,1 olacaktır. Bakın virgülden sonra bir basamak var. İkisinde de virgülden sonra bir basamak var. O zaman virgülleri görmezden gelebilirim. Yani 11 bölü 1 artı bakın arkadaşlar burayı da virgülden kurtarmak için hem payı hem de paydayı 10 ile çarparım. 10 ile çarparsam pay kısmımız 10 olur. Paydamız da 1 olur. 11 bölü 1 zaten 11 yapar. 10 bölü 1 de arkadaşlar 10 yapar. 11 ile 10'un toplamından da cevabımızı 21 olarak bulmuş oluruz. Geçtik 8'e. İşleminin sonucu kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar 4 ile 0,6'yı toplarsam ne olur? 4,6 olur. Bölü. Şimdi bakın şuradaki 1 bölü 5, 1 bölü 5 nedir? Hem payı hem de paydasını 2 ile genişletecek olsam 2 bölü 10 olur. 2 bölü 10 da 0,2'dir. O zaman 2,1 ile 0,2'yi toplarsam ne olacaktır? 2,3 olacaktır. Dikkat ederseniz virgüller sonra hem payda hem de paydada arkadaşlar virgülden sonra birer basamak var. O zaman ben bunların virgüllerini görmezden gelebilirim. Yani 46 bölü 23 ya da şöyle düşün. Hem payı hem de paydayı 10 ile çarptığımı düşün. Aynı şey. 46 ile 23'ü bölersem arkadaşlar cevabımız 2 olarak gelecektir.
İşleminin sonucu kaçtır diyor. Bakın kesir çizgimi çektim. Arkadaşlar sayımız ne? Virgülü yokmuş gibi öncelikle ne yapacağız? Sayımızı yazacağız. Virgülü görmezden geleceğim. Ne olacak? 223. Devretmeyen kısım ne? Yani üzerinde çizgi olmayan sayı ne arkadaşlar? 22. Bölü. Ne diyeceğim arkadaşlar? Bakın bir tane devreden var. Bir 9. Bir tane devretmeyen var. O yüzden onun için bir tane 0. Bölü diyorum. Paydamızda şurayı bir sileyim. Tam göremedim. Burada devreden var mı yok mu? Tamam. Payda da arkadaşlar 0,9. Ben de bunu 9 bölü 10 olarak yazabilirim. 223'ten 22 çıkarsa ne gelecektir? 201 bölü 90 bölü 9 bölü 10. Birinci ifadeyi yani şurayı aynen yazacağım. Yazalım. 201 bölü 90 çarpı ikinci ifadeyi ters çevirip de çarpacağım. Yani 10 bölü 9 diyeceğiz. Sadeleştirmelerimizi yapalım arkadaşlar. Bakın burada birer tane sıfırı götürdüm. 3'e bölersem 67, 3'e bölersem 3. Başka da sadeleşen ifadeler yok. Pay kısmında 67 kaldı. Paydada da 9 çarpı 3'ten 27 geldi arkadaşlar. Doğru cevabımız A şıkkı. Ona bakıyorum. A ve B aralarında asal sayılar olmak üzere. Yani ne olacak arkadaşlar? A ve B sadeleşemeyecek. Değil mi? Evet. Olduğuna göre diyor A artı B toplamı kaçtır diye soruyor. Bakın şu ifadeyi biraz daha açık olarak yazalım. Nasıl yazarız? Tam kısmı yazıyorum. Sonra artı diyorum. Burası arkadaşlar ne olacaktır? 45 bölü 2 tane devreden olduğu için 2 tane 9 yazdık. Eşittir A bölü B'ymiş. Bakın sadeleştirme işlemlerini yapalım. 45'i 9'a bölersem 5, 99'u 9'a bölersem 11. Niye sadeleştirme yapıyorum? A ile B aralarında asal olacak ya. Sadeleşmemesi için uğraşıyoruz. Şu anda 5 artı 11 bölü 5. Payda eşitlersem 5 ile 11'i çarparsam ne olacaktır arkadaşlar? 55 olacaktır. 55'e 5 eklersem 60. 60 bölü 11 eşittir A bölü B. Şimdi bakın 60 ile 11 sadeleşiyor mu? Sadeleşmiyor değil mi? O zaman biz direkt olarak A'yı 60, B'yi de 11 olarak alırız. Dolayısıyla A artı B toplamı da 60 ile 11'in toplamından 71 gelecektir. 11'e baktık. İşleminin sonucu kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar buradaki ifadeyi nasıl yazarım ben? 8 bölü 9. Niye? Çünkü bir tane devreden var. Sonra paydasında şurayı da 4 bölü 10 olarak yazdım. Artı diyorum. Burası arkadaşlar 3 bölü 9'dur. Paydası da 6 bölü 10'dur. Şimdi birinci ifadeyi aynen yazıyorum. Aynen yazacak olursam 8 bölü 9, biraz daha düzgün yapalım.
8 bölü 9. Paydasındaki 4 bölü 10'u da ters çevirip çarpacağım. Yani 10 bölü 4 yazacağım. Artı ikinci ifadeye geliyorum. Bakın birincisini yine aynen yazdım. 3 bölü 9 çarpı dedim. İkinci ifadeyi ters çevirip de çarpacağım. Yani 10 bölü 6 diyeceğiz. Arkadaşlar sadeleştirmelerimizi hemen yapalım. 8'de 4'ü sadeleştirirsem ne olacaktır? 2 olacaktır. 2 çarpı 10'dan arkadaşlar 20 bölü 9 oldu. İkinci ifadede de arkadaşlar 6 ile 3'ü sadeleştirirsem ne olacaktır? 2 olacaktır. 10 ile de 2'yi sadeleştirdim. 5. Dolayısıyla burası da 5 bölü 9 oldu. Şimdi paydalarımız eşit. 20 ile 5 toplarsam 25. Paydamız da zaten 9'du. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı. Geçtik 12'ye. Olduğuna göre A, B ve C sayılarının doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Sıralama yaparken öncelikle ne yapacağız? Tam kısımlara bakacağız. Tam kısımlarda zaten arkadaşlar üçü de aynı. O zaman virgülden sonraki kısımlara bakacağız. Şimdi B ve C'de virgülden sonra 3 tane sayı var. A'da virgülden sonra 2 tane sayı var. Virgülden sonraki sayıları eşitlemek için, basamak sayısını eşitlemek için arkadaşlar ne yapacağım? Burada 16'nın yanına bir tane 0 atacağım. Dolayısıyla virgülden sonraki kısımlara bakıyorum. 160, 164 ve 154. Burada en büyük hangisi oldu? 164 oldu. En küçük hangisi oldu arkadaşlar? 154 oldu. Dolayısıyla C küçüktür, A küçüktür, B oldu. Nerede var? Bakın E şıkkında. 13'e baktık. Eş bölmelere ayrılmış baskülde birbirine eş ağırlıkta olan 4 kutu tartılmıştır. Buna göre baskülde tartılan kutulardan bir tanesinin ağırlığı kaç kilogramdır diye soruluyor. Arkadaşlar bakın burası her iki aralık kaç parçaya ayrılmış? 1, 2, 3, 4 ve 5. Yani ben bunların her birine K diyecek olursam 5 parça, 5 eşit parça olduğundan dolayı 5K olacaktır. 3 ile 4'ün arasındaki mesafe nedir arkadaşlar? 1'dir. Dolayısıyla her tarafı 5'e bölecek olursam K'yı 1 bölü 5 olarak bulmuş oluruz. Şimdi bakın burada şu ibrenin ucuna gelebilmek için kaç tane K ilerlemeli? 1, 2 tane. Tabii 3'ten itibaren 2 tane K. Yani aslında bizden 3 artı 2K ifadesi isteniyor. Şimdi ben zaten K'nın 1 bölü 5 olduğunu biliyorum. Dolayısıyla K yerine 1 bölü 5 yazacak olursam burası ne yapacaktır arkadaşlar? 2 bölü 5 yapacaktır. 3 artı 2 bölü 5 gelmiş oldu. Şimdi payda eşitleyelim. 3 kere 5 15, 2 daha 17 bölü 5. Burası 17 bölü 5 geldi. Şimdi şıklarda ondalıklı olarak yazılması isteniyor. Dolayısıyla arkadaşlar biz ne yapacağız bunu?
Hemen paydasını 2 ile genişletmemiz lazım değil mi? Ama biz şu anda arkadaşlar önce paydasını genişletmeden önce, daha doğrusu 2 ile genişletmeden önce şöyle yapalım. Şimdi buradaki 17 bölü 5 kilogram bu dördünün ağırlığı değil mi? Ben şimdi bir tanesinin ağırlığını bulmak için bunu ne yaparım arkadaşlar? Tabii ki 4'e bölerim. O zaman bölelim. Bakın bunun altında yazılmadıysa gizli bir vardır. Birincisinde ne yapacağım? Aynen yazacağım. 17 bölü 5'i yazdım şuraya. İkinci ifadeyi de yani buradaki 4 bölü 1'i ters çevirip çarpacağım. Bu da 1 bölü 4 olacak. 17 bölü arkadaşlar 20 olacaktır. Şimdi ondalık kesre çevirelim. 20'yi ne yapacağız arkadaşlar? 100 yapmak için, paydayı 10'un katı yapmak için hem payı hem de paydayı 5 ile genişlettim. 17 ile 5 çarparsam 85 bölü 100 olacaktır. 85 bölü 100 de nedir arkadaşlar? 0,85'tir. Hemen 14'e bakıyoruz. Mert fen bilgisi dersi için bir yıldız ve bu yıldız ile doğrusal uzaklıkta olan 4 tane gezegenin bulunduğu bir maket yapmıştır diyor. Tamam. Yıldızımız bunlar da arkadaşlar neymiş? Gezegenmiş. Mert'in yaptığı makette 4 gezegenin arasına yerleştirdiği gri çubuğun uzunluğu 9,2 birim olduğuna göre bakın şu gri çubuk 9,2 birimmiş. İkinci ve üçüncü gezegen arası kaç birimdir diye soruyor. Yani x isteniyor arkadaşlar. O zaman ben bunların üçünü toplayınca 9,2 olmayacak mı? Toplayalım. 3,5 artı x artı 2,8 eşittir 9,2 olacak. 3,5 ile 2,8'i toplarsam şöyle düşünün arkadaşlar. 35 ile 28'i toplasanız siz ne yapar? 63 yapar. Fakat aralarında bir virgül var. Artı x eşittir 9,2. Şimdi arkadaşlar 6,3'ü sağ tarafa atarsam şöyle düşün. 92'den 63 çıkarsa ne olacak arkadaşlar? 29 olacak değil mi? Fakat aralarında virgül olduğu için 2,9 gibi de düşünebilirsin. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet, geldik son soruya. Aşağıdaki sayı doğrusunda 2 ile 5 arası 5 eş parçaya ayrılmıştır diyor. Tamam. Buna göre sayı doğrusunda yeşil renkli ok ile gösterilen sayı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Bakın bunlar eş olduğu için her bir aralığa ne diyeceğiz arkadaşlar? K diyeceğiz. Kaç tane K var? 5 tane K. Şimdi 2 ile 5 arasındaki mesafe nedir arkadaşlar? 5 eksi 2'den 3'tür. Dolayısıyla her tarafı 3'e bölecek olursam K eşittir 3 bölü 5 olacak. Şimdi biz neyi arıyoruz? Şurayı arıyoruz. A'yı. Bakın 2'den itibaren bir kere zaten başlangıcı 2. 2 artı kaç tane K ilerliyoruz? 1, 2 tane. Yani 2 artı 2K soruluyor. Ben şimdi K'yı 3 bölü 5 olarak buldum. Dolayısıyla burada K yerine 3 bölü 5 yazacak olursam 2 çarpı 3 bölü 5 olacaktır. Öncelikle çarpmayı yapıyoruz.
2 artı 2 çarpı 3'ten 6 bölü 5 olacaktır. Burada payda eşitleme işlemi yapacak olursak arkadaşlar 2 kere 5 10, 6 daha 16 bölü 5. Burası 16 bölü 5. Şıklara bakıyorum. Şıklarda arkadaşlar ondalıklı sayı olduğu için bizim paydamızda 5 var. Paydayı 10 ve 10'un katlı yapmak için ne yapmam lazım? Hem payı hem de paydayı arkadaşlar 2 ile genişleteceğim. 16 ile 2'yi çarparsam 32 bölü 10 olacaktır. 32'yi de 10'a bölersem 3,2 gelecektir. Doğru cevabımız E şıkkı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.